Bir gün Çoti, Sheru'ya yeni bir ceket giydirir. O sırada teyze gelir ve "Çoti, ne yapıyorsun? Sheru'ya bu ceketi neden giydirdin?" diye sorar. Çoti cevap verir. "Teyze, dışarısı çok soğuk. Bu yüzden çok iyi yaptın. Artık Sheru üşümeyecek." Ama sonra ekler. "Babamın ceketi ise bir türlü bulunmuyor." Teyze babaya gidip sorar. "Bu çuvalda ne arıyorsun?" Baba der ki, "Ceketimi arıyorum ama bulamıyorum." Teyze şöyle der. "Senin ceket eskimişti. Bu yüzden çöp kutusuna attım." Bunu duyunca babanın adeta ayaklarının altından yer kayar. Çünkü o babanın şanslı ceketiymiş. Hemen gidip ceketi aramaya çıkar. Teyze de Çoti'yi okula bırakmak için yola koyulur. Yolda Çoti hala babası için endişelenmektedir. Teyze onu teselli ederek "Merak etme, babanın kanı sıcaktır, soğuk ona bir şey yapmaz" der. Çoti'yi okula bıraktıktan sonra teyze doğruca pazara gider ve baba için yeni bir ceket alır. Ceketi babaya getirip verir. Teyze gittikten sonra baba kendi kendine düşünür. Bu cadı kalbi aslında o kadar da kötü değil. Bu sırada teyze Çoti'yi okuldan almak için gider. Çoti babası için çok endişelendiğinden hızlı hızlı koşar. Ama bilmez ki babası yeni ceketini giymiş, adeta bir kahraman gibi durmaktadır. Çoti babasının yeni ceketini görünce şaşırır. "Baba, teyzem bana bu ceketi aldı" der. Çoti de teyzeye teşekkür eder. Baba yeni ceketini giydiği için çok mutlu olur. Arkadaşlar, teyzeye yorumlarda mutlaka kırmızı bir kalp gönderin.